Günaydın. Saat sekize geliyor. Bugün Olgun'la beraber Zonguldak'a gideceğiz. Zonguldak'ta biraz gezmeyi, ardından deniz kıyısında kamp yapmayı planlıyoruz. Rota tam olarak, tam olarak Ereğli.
Otostopa başladık. Ee, arabaların gelmesini bekliyoruz.
Almadım.
Doldu.
Çok doluymuş.
Şimdi arkadaşlar genel kapattın mı? Ha.
Yok, kapatmadım.
Kadınlar genel olarak almıyor ama bir istisna oldu. Bir tane kadın bizi aldı. Buraya kadar getirdi. Çok tatlı insanlardı. Onlara buradan teşekkür ediyoruz. Eğer bu videoyu izlerlerse.
İnşallah, umarım.
Selamlar.
<laughs> Selamlar, hürmetler.
<laughs>
Bu arada herkese iyi bayramlar. <laughs>
İyi bayramlar. Evet, şu an neredeyiz? Akçakoca'dan çıkıştayız. Otostop çekiyoruz, kimse almıyor. Buradan eee, onlara selam gönderiyorum. Bizi neden almıyorsunuz? Sizin çoluğunuz çocuğunuz yok mu? Neden almıyorsunuz bu otostopçuları? Bebekler.
Çekirdeğimi yerim, keyfime bak.
Olgun Bey'le beraber Zonguldak'a geldik. Ereğli'ye geldik.
Ereğli'ye geldik, evet. Zonguldak Ereğli'ye geldik.
Aynen.
Biraz dinleniyoruz şu an.
Yorulduk.
Bayağı yorulduk, evet.
iki saat bekledik. otuz kilometre üç saatte aldık. <laughs>
Sonra bizi alan aracın yeniden bizi gelip alması.
Aynen. İlk alan araç bizi tekrar aldı sonra.
<laughs>
Gemiye çıkacakmış Olgun Bey. Ee, geminin kaptanı geliyor. Vaziyet alın. Kolay gelsin. Aynen. <laughs> Evet, şu an gemi müzesine giriyoruz. Evet, Olgun Bey adını tarihe kurşun kalemle kazıyor.
Kurşun değil tükenmez.
Tükenmez kalemle kazıyor.
Buranın ışığı daha iyidir.
Şu an videoda.
Videoda mı?
<laughs> Gel şurada beraber.
Videoda. Sesim geliyor mu? Evet. Böyle bilgilendirmeler istiyorsanız beğeni abone olmayı
Olgun. <laughs> Unutmayın. Ya arkadaş, önünü açın şu geminin ya. Birader söyle mürettebata çabuk toplansın. Arkadaş ya.
Mürettebat! <laughs>
Toplanın ya. Allah Allah, gitmeye çalışıyoruz şurada.
Komutan Logar, bir cisim yaklaşıyor efendim. <laughs>
Adı ne? Söyle adını.
Adı Köse Ağzı.
<laughs> Köseağzı plajına hoş geldiniz. Şu an girişindeyiz. Şimdi işte ee, plaja doğru gidiyoruz. Orada çadır kuracağız. Zaten Instagram'dan baktığımızda çadır falan atılıyormuş.
Ulaşım kolay. iki buçuk liraya verip
İki buçuk lira kenara gel. İki buçuk lira verip otobüsle Ereğli'nin merkezinden gelebiliyorsunuz.
Ereğli'den.
Güzel yer yani. Bu kadar.
Oh no, I can't take no more. My back's against the wall. All the things I had came falling down, crashing down the wall. I left the crying angel I'm down for the fears full of hopes. Still remembers my cold love for every time she moves. My heart is ripped out and chain on my boots. Look deep inside my soul it feels. Fall of a hero.
I live the fall and I taste it all. Fall of a hero. I don't wanna live anymore.
Odunları topladık. Saat sekiz on geçiyor. Çadırlarımızı kurduk zaten. iki saat önce falan. Şöyle bir çay akıyor yanımızda. Karşısında zaten kumsal deniz var. Şöyle gün batımını da göstereyim. Güzel bir görüntü. Fazla insan yok zaten. Şu dört tane grup falan var en fazla. Günaydınlar efendim. Saat biraz geç kalktık. dokuz buçuk falan ona geliyor. Şimdi çadırları toplayacağız. Zonguldak Ereğli. Akşam rüzgar fazlaydı. Bayağı bir çadırı salladı gece boyunca. Zaten yağmur hiç dinmedi. Hep yağmur yağdı. Pıt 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 uyurken sesleri duyuyorsun. Onun dışında şuraya ateş yaktık işte. Akşam oturduk başında. Şimdi eşyaları topluyoruz hani yağmur yağma ihtimaline karşı. Evet. Eşyaları topladık. Hazırlanıyoruz şimdi. Kahvaltı yapacağız. Ardından Zonguldak'a gezmeyi düşünüyoruz. Birazdan yola çıkarız. Ya otobüs ya araba hangisi denk gelirse. Zonguldak'a ulaştıktan sonra biraz Zonguldak'a gezelim diyoruz. Şimdi kahvaltı yapacağız. Evet arkadaşlar, kampta neler yiyorsunuz diye sorular geldi. Olgun Bey.
Kampta. Kampta şu anlık e, salatalığımız var, tombalamız var, bazlamamız var, cici bebeğimiz var.
Onu da bir çıkar göster lütfen.
Önemli.
Dikkat! Bu ürün yerleştirme içermektedir bu video arkadaşlar.
Cici baba.
Evet, Ülker sponsorumuz ol.
Sabah, sabah kahvaltımızın vazgeçilmezi.
Ülker Cici Bebe.
Şeker cici bebeler.
Çut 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 çu. Loko lokomotif. <laughs> Evet, şu an ee, Köseağzı mıydı?
Köse ağzından çıkıyor.
Köse ağzından çıkıyoruz arkadaşlar.
Yolculuk başlıyor.
Yolculuk nereye, biz oraya.
Tabii.
On a long and lonesome highway east of Omaha, you can listen to the engines moaning out his one old song. You can think about the woman or the girl you knew the night before. But your thoughts will soon be wandering the way they always do. When you're riding sixteen hours, there's nothing much to do.
Evet arkadaşlar.
And you don't feel much like riding, you just wish the trip was through.
Meraklık mağarası. Size doğru ilerliyoruz. Yüzülür. Sen yüzülür yani. Cehennem ağzı mağaralarını gezdik. Şimdi çıkışa doğru ilerliyoruz.
Şöyle ilerliyoruz. Sonra Ereğli'ye gezeceğiz. Merkezi biraz.
Neresini gezecek zaten?
Şimdi biraz fazla gezemeyiz. Sokakları gezeceğiz ya. Bizim işimiz sokaklarda. Sokaktaki insanlar. İnsanlarla tanımadığımız insanlarla belki muhabbet ederiz.
Hayat sokakta mı diyorsun?
Hayat sokakta be. Sokak.
MoruX on the road.
Yani gittiğiniz şehrin bir sokaklarını dolaşmanız lazım. Sokaklarda kaybolmamanız lazım. Oradaki sokak lezzetlerini denemeniz lazım.
Sokak lezzetleri.
Evet, sokak lezzetleri önemli.
<laughs>
Yani bir simit, simiti bile farklı olabilir bir ülke şehrin.
Evet, şu an Sinop'un içindeyiz. Denize arkamızı döndük, oturduk. Her taraftan tepeden müzik açıyorlar. Müzikler leş.
Ya harbi leş ya.
Müzikler gerçekten leş. Onun dışında Sinop çok sakin.
Bir an önce buradan kaçmamız lazım.
Normalde gezecektik Sinop'u ama
Sinop ne abi?
Sinop nereden çıktı abi ya? Bir dakika, bir yanlışlık oldu. Sinop değil o. Ereğli. <laughs> Evet, Ereğli'deyiz.
Sinop ne ya? Abi yok.
Gezecektik normalde. Ee, evet, Zonguldak Ereğli'den ee, yaya geçidinde duran araçları çekiyoruz.
Git gel.
Burada ilk defa böyle bir şeyle karşılaştık. Medeniyetin beşiği. Efendim?
Son.
So, so you think you can tell heaven from hell, blue sky from pain?
Çok iyi ya.
Can you tell a green field from a cold steel rail? Smile from a well. Do you think you can tell? Did they get you to trade your heroes for ghosts? For the ashes for trees, for the air from a cool breeze, cold coffee for change. Did you exchange walk on part in the war for a lead role in a cage? How I wish, how I wish you were here. We just two lost souls in a seven wish hole. Here melodinin anasını satarlar. Keserin olurlar. Anasını satarlar melodinin, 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 dinin, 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 dinin. Şimdi kitap endüstri. Şimdi yazar endüstri. İnsanlar.
MoruX on the Road Sakarya'da. Evet, tekrardan Kürkçü dükkanına geri dönmüş bulunmaktayız. Yollar biraz çetindi. Son ee, hani böyle bırakıp gidecektik. O ara işte bir tane abi aldı. İstanbul'a gidiyormuş. Direkt tek attık. MoruX on the Road yani. Finish. Burger'da bitirdik, Sakarya Burger'da.
Aa. Nerede? Bizde mi kalsın, yurtta mı kalsın? Bir nesil Özlem Tekin yüzünden beline dövme yaptırdı. Özlem Tekin birader. Gel öpüyor. Klip çekeceğim sana.
Ben şu ağzımı çek, ağzımı, Allah Allah.
Bomboştu.